Evet çocuklar, yeniden merhaba. E, dördüncü üniteyle devam ediyoruz. Konumuz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hakkı gözetme, gözetmedeki hassasiyet. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, tüm konularda olduğu gibi genel bilgilerle başlıyoruz. Ee, genel bilgilerdeki maddeleri size anlatmaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz hakkı gözetmede, yani adaletli olmasındaki e, örnek davranışları, düşünceleri e, nelerdir, onları sizlerle paylaşacağız. Evet, Peygamberimizin en önemli özelliklerinden birisi her söz ve hareketinde hakkı gözetmesi ve adaletli olması. Ee, yani aslında Peygamber Efendimizin hani ahlaki özelliklerine baktığımız zaman gözümüze çarpıyor. Hani güvenilir olması çok gözümüze çarpıyor ya da istişare etmesi, ama adaletli olması da aynı şekilde. Yani bütün e, bu erdemli davranışlar Peygamber Efendimiz'de aynı şekilde var. Adaletten hiçbir zaman taviz vermiyor. Hakkı her zaman gözetiyor. Bu konuda çok hassas. Ee, yani yakınları olsun, akrabaları olsun, arkadaşları olsun, bu konuda hiçbir zaman taviz vermiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor, örnek almamız gerekiyor. Evet, peygamber olmadan önce haksızlıkla mücadele eden bir topluluk olan Hılful Fudul'a katılmıştır. Evet, Hılful Fudul'u söylemiştik. Erdemliler Birliği demek. E, cahiliye dönemindeki bir topluluk. E, cahiliye döneminde çok fazla haksızlık var, adaletsizlik var. Yine o dönemde de iyi insanlar var. Yani toptan kötü olan bir halk değil. İyi insanlar bir araya geliyor, bir topluluk kuruyor ve o toplulukta zayıfların hakkını korumaya çalışıyor. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın huzuru için adaleti en temel ilke olarak görmüş. O karar verirken hiç kimseye ayrıcalık göstermemiştir. Bu çok önemli. Hiç kimseye ayrıcalık göstermemek. Bunu uygulamak çok zor. Yani en böyle gelişmiş toplumlarda bile çok uygulanamıyor. Peygamber Efendimiz bu konuda zirveyi yakalamış. Hiçbir zaman taviz vermemiş. Makam, mevki, zenginlik, fakirlik, akrabalık gibi durumları, yani onlara ayrıcalık göstermemek gerekiyor. Kararları etkilememesi gerekiyor. Yani bu zor bir şey ama bunu başaran çok önemli bir başarı göstermiş olur. Evet, toplumun zayıf ve dezavantajlı kesiminin haklarını, haklarını korumaya özen gösterirdi. E, bu önemli. Yani herkes kendi hakkını koruyamıyor. E, yani normalde diyelim ki şimdi koruyoruz diyelim. Güçlü olduğun zamanlar vardır. Ama zayıf olduğun dönemler de olabilir. Dolayısıyla toplumda özellikle zayıf kimselerin hakkını korumak gerekiyor, gözetmek gerekiyor. Peygamber Efendimiz bu konuda çok hassastı. Özellikle yetimlerin, kölelerin, dışarıdan gelen kimsesiz insanların, yaşlıların, engellilerin vesaire hepsinin hakkını korumaya özen gösteriyordu.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karar verirken, bu da çok önemli. Yani her madde aslında çok önemli. Din, ırk, e, millet vesaire ayrımı yapmazdı. Yani bir, e, bir şey olduğu zaman e, bir müşrik de Peygamber Efendimiz'e geliyordu. E, Yahudi de Peygamber Efendimiz'e geliyordu. Çünkü onun adil bir şekilde karar vereceğini biliyordu. Peygamber Efendimiz, yine böyle olaylar vardır aslında. Belki örnek metin incelemelerinde onlardan birini ele almışızdır ya da sorularımızda. Ee, Yahudi'ye haksızlık yapıldığı zaman geliyor Peygamber Efendimiz'e e, danış işte e, danışıyor, söylüyor. E, bir Müslümanla arasında bir sıkıntı var. Ya haksız e, Müslüman olan birisi, Peygamber Efendimiz sen Müslümansın, senin lehine karar vereyim demiyor. Kim haksız, kim haklıysa ona göre karar veriyor. Bu konuda da bir ayrıma gitmiyor. Evet, savaş esirlerine ve düşmanlarına da adil davranmıştır. Bu da önemli bir konu. Adalet konusunda örnek olunması gerektiğini bildirmiş. Özellikle çocuklara karşı adil davranarak bunu göstermiştir. Adalet konusunda en küçük bir taviz vermemiş, bunu söylemiştik. Bir de adaletin acil olarak yerine getirilmesi konusunda hem uygulamalarında bunu görüyoruz hem de bunu tavsiye ediyor. Çünkü e, geç, hani bir söz vardır ya, e, geç kalan adalet adalet değildir. Ya Peygamber Efendimiz de e, bunu insanlara tavsiye ediyor. Bir işi birisine vereceği zaman hakkı gözetirdi. Yani burada aldığımız bütün maddeler çok işimize yarayacak, bize kılavuzluk edecek maddeler aslında. İşi ehline vermek, liyakat sahibine vermek herhalde bir toplumu e, bayağı ileri götürecek, toplumu geliştirecek önemli bir konuydu. Bu da haktır. Yani eğer bir kişi daha çok hak ediyorsa, o mevkiyi daha iyi yapacaksa ona vermek gerekiyor. Peygamber Efendimiz bunu çok iyi yapıyordu. Ee, mesela on sekiz on dokuz yaşlarında, yani yaşını tam olarak hatırlamasam da gençken e, Üsame bin Zeyd'e, e, Zeyd bin Harise'nin oğlu, azatlı bir köle, ona ordu komutanlığı vermiş. Yani bazıları itiraz etmeye kalkışmış ama bu işin bu işi becerebileceğini, yapabileceğini söylemiş. Yani liyakat sahibi olduğunu söylemiş. Bunun çok örnekleri var. Yani Peygamber Efendimiz arkadaşlarını çok iyi tanıyor. Hangisine hangi görev vereceğini çok iyi biliyor ve bu konuda da hakkı gözetiyor. Ona göre davranıyor. İnsanlar arasında hüküm verirken tarafları dinler. Dinlemek önemlidir. Ee, bazen böyle peşin hüküm veriliyor. Ee, özellikle sosyal medyada filan hani e, Birisi bir olay çıkıyor, hiç kimseyi dinlemeden insanlar birisini linç ediyorlar. Oysa adam haklı ama linç edilmiş oluyor. Böyle günümüzde böyle problemler çok fazla var. Adalet önemli bir konu. Adaletin yerine getirilmesi için birçok ilke var. Peygamber Efendimiz bunların hepsini hayatında uyguluyor. Biz bunların hepsini de burada maddeler halinde ele aldık. Tarafları dinler, somut delillere bakar, titizlikle karar verirdi. Yani adalette beş, peşin hüküm, ön yargı bunlar olmaz. Ee, ona göre karar vermek gerekiyor. Evet, hakkı gözetmeden bahsettik. Hakkı gözetme nedir? Ee, bazen yani konumuzun başlığı hakkı gözetme. sekizinci sınıflarda dersi anlatırken e, çocuklar soruyor, hakkı gözetme ne demek? Anlatıyoruz, anlatıyoruz ama yine de e, bu e, hani deyimler konusunda e, biraz sıkıntılarımız olabiliyor. A, hakkı gözetmek, adil olmak ve her hak sahibine hakkını vermek demektir. E, tabii bazı öğrencilerimiz de e, hakkı gözetmenin olumsuz bir şey olduğunu düşünüyorlar. E, zaman zaman böyle şeylerle de karşılaştık. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, Peygamber Efendimizin hakkı gözetmeyle ilgili, e, hakkı gözetmedeki hassasiyetiyle ilgili ayet ve hadisleri ele alalım bakalım. Evet, adaletle ilgili Nisa suresinin yüz otuz beşinci ayeti önemli ilkeler sunuyor bize. Bunu ele alalım. Diğer Maide suresini size bırakalım. Ey iman edenler! Kendiniz, ana babanız ve en yakınlarınızın aleyhine de olsa Allah için şahitlik yaparak adaleti titizlikle ayakta tutun. Evet, diyor ki ya en yakının kimdir? Eşindir. Ya kendin, ana baban veya diğer yakınların, onların aleyhine de olsa, kendi aleyh, aleyhine de olsa titizlikle ayakta tutman gerekiyor. Bu adaletin en önemli ilkesi. Şahitlik ettikleriniz zengin veya fakir de olsalar adaletten ayrılmayın. Çünkü Allah ikisine de daha yakındır. Onları sizden çok kayırır. Öyleyse adaleti yerine getirmeden nefsinize uymayın. Zor bir konu dedim. Yani insanlar nefsine uyabilir. Ee, bu ayette de yani Allah yarattığı insanın özelliklerini bildiği için e, burada uyarıyor. Nefsinize uymayın diyor bu konuda. Eğer şahitlik ederken gerçeği çaktırırsanız veya şahitlikten çekinirseniz bilin ki şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Evet, bir tane de örnek olay e, okuyalım. Şunu okuyalım. E, bu rivayeti okuyalım. Ebu Hadrat adlı sahabi bir Yahudiden borç almıştı. Ancak Ebu Hadrat söz verdiği süre içerisinde borcunu öde, ödeyememişti. Bu sahibi borcunu ödemek için alacaklıdan süreyi uzatmasını istediyse de adam buna razı olmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem durumdan haberi, haberdar olunca Ebu Hadrat'tan elindeki bazı malzemeleri satarak borcunu ödemesini, Alacaklıyı mağdur etmemesini söyledi. Yani burada e, Yahudi haklı çünkü sözleşmişler. Belki tabii ki yani aralarındaki e, samimiyetten uzatabilirdi ama uzatmak istememiş bir söz var. Borçta borcun verileceği vakit önemlidir. Borç alıp vermede bu İslam hukukunda da önemlidir. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz haklı olanın lehine karar vermiş bir Yahudi de olsa diyebiliriz. Ee, böylece Peygamber Efendimizin hakkı gözetmesiyle ilgili e, konumuzu da bitirmiş olduk. Örnek metin incelemelerini lütfen e, yapın, o etkinlikleri yapın, size çok faydası olacaktır. E, bir dahaki konuya görüşmek üzere, hoşça kalın.